Öncelikle Miraç konusundaki şu yalanları dinleyelim.
Araba sor, sıfat mevsufu Arap zaten ana dili olduğu için bilir. Buradaki Mescid-i Aksa'dan kastedilen nedir diye sor abi. Bir tane Arap sana derse ki Mekke'nin dışında biraz uzaktaki bir mescittir derse ben diyeceğim ki tamam, ben bundan sonra hadisleri inkar ediyorum. Abi hiçbir Arap senin anladığın gibi anlamıyor.
Evet, hiçbir Arap bizim anladığımız gibi anlamıyor. Yani sanki her şey Arap'a inmiş. Takva sahibi olmak için Arap olmak lazım. Ya da Kur'an'ı anlamak için Arap olmak lazım. İşte bunların zihniyeti bu. Yani öncelikle sen hadisleri kabul edip etmemen zaten bizleri zerre-i muska kadar ilgilendirmiyor. Sanki İslam Araplara mı indi? Aslında bana göre bu dinde sakallı ve cübbeliler Arap faşistliğinden başka bir şey de yapmıyorlar. Gelelim Miraç konusundaki biz Kur'an'ı delil alan arkadaşlarım Miracı çok iyi bilir ama şimdi bu cehalet timsali arkadaşın argümanına gelelim. Daha savunduğu hadisleri bile bilmeden, araştırmadan, toplumun öngördüğü bilgiyi gerçek sanarak toplumu yanlış bilgilendiriyor. Keza hadis kaynakları ile siyer ve delail kaynaklarında İsra ve Miraç'la ilgili birçok rivayet mevcuttur. Hatta bu rivayetler arasında ihtilaflar o kadar ayyuka çıkmıştır ki bunlardan en ünlüsü Resulullah Kabe'de Hicr ve Hatim denilen yerde iken bazı rivayetlerde uykuda bulunduğu sırada, bazı rivayetlerde uyku ile uyanık arası bir halde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya giderek göğe yükselmiş. Kaynağını merak edenler yansıyı durdurup kontrol edebilir. Yine aynı kitaplarda sahih rivayetlerin bir kısmında doğrudan Mescid-i Haram'dan semaya yükseliş anlatılır. Anlayacağınız her konuda olduğu gibi bu iki olayda da tezatlık mevcut olup miraca çıkılan yer farklı. Hadi çıkın içinden çıkabilirseniz, selametle kalın.